Hayatımızda bazı şeyler neden bir türlü yerine oturmuyor biliyor musun? Başımıza gelen şeylerden değil, onları kabul etmediğimizden ve bence kabul etmeyi de yanlış anlıyoruz. Kabullenmek demek yağmur yağıyor o zaman ıslanayım demek değil. Yağmurun yağdığını kabul ediyorum. O zaman ne yapacağım demek. Ha, yağmur yağmasaydı zaten ben ne zaman dışarı çıksam yağmur yağar gibi şeyler söylemeyi de seçebilirsin. Bu kabullenememe hali seni pasifize etmekten başka hiçbir işe yaramaz. Kabullenmekse pes etmek değil, gerçeğe karşı duruşunu değiştirmek. Yağmur yağıyor. Tamam. Peki bu durumda ne yapabilirim? İşte bu soru içerideki mücadeleyi dışarıda harekete dönüştürür. Bir şeyleri kabullenemediğinde şu 3 adımı uygula. 1. Yaz. Kabullenmekte zorlandığın her şeyi tek tek listele. Sonra sor. Bunu kabullenmeyerek ne yaratıyorum? 3. Yönünü belirle. Bunu kabullendiğimde ne yapacağım? Tabii ki kabullendiğinde yağmur dinmez ama artık şikayet ederek yağmurun altında savrulmazsın. Yağmurla kavga eden değil, yağmurun içinden geçen biri olursun. Bu küçük uygulamanın şablonunu istersen yoruma kabul yaz, mesaj kutuna göndereyim. Böylece bir şeyleri kabullenemediğinde bunu uygulayarak rahatça içinden geçebilirsin.